Minecraft The Cem'den herkese selam arkadaşlar. Bugün Modlu Survival'ımızın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. <sighs> Bugün neler mi yaptım? Hatta hayır. Video çekmeden önce neler mi yaptım? Madene gittim. Bir sürü süper bir şey buldum. Nasıl desem. Maden buldum işte. Şey deniyor ona herhalde. Böyle ya aman neyse işte maden buldum. Bakın. Lapis lazuli. Lapis. <laughs> Sonra gold vardı bir sürü. Ben alma gereği duymadım. Ondan sonra redstone abi, redstone bir sürü vardı var ya. Daha fazla vardı var ya, ben bıktım almaktan. Iron da bayağı çoktu. Aslında çok değildi ya. Ben madeni bayağı gezdim yani. Belirli kısımlarda vardı. Bir yere çıktığımda böyle vup bir sürü vardı. Öyle. Fazla da bir şey yok. Yani mod ekledim. Desnoguns mod yükledim. Yani fazla da bir şey yapmadım. Şahsen. He. Bir de şunun yapılışı yoktu. O yüzden ben de onu şeyden aldım. Too Many Items'tan aldım. O kadar. Zaten zümrüt fazla yoktu. Ha, almadım da fazla ya. Gördüklerimi aldım. Ya, o kadar fazla şeye de ihtiyacım yok. Bir dahaki bölüme herhalde taşınabilirim. Aynen. Çünkü köy evinde kalmak sıkıcı artık. Ay, nedense her videoda bunları kırıyorum ya. Abi niye kırıldın? Neyse gel alayım seni. Ay, bir şey de bir de duyuru yapacağım. Bu modlu Survival serisini de tek başıma yapacağım. Bir tane daha hani serimiz var ya, sade Survival diye. Vanilla Survival. İşte. Onu şey yapacağım. Onu sadece şeyle yapacağım. Arkadaşımla. Bu böyle sadece tek başıma gelecek benimle. Benim tek başıma. Ama belki arkadaşım da çekebilir video. Kanala atabilir. Zaten kanala ortak o da. O kadar. Çok sıkıcı lan. Ya ben bugün yerleri gezeceğim. Ha, bir de şey yaptım. Teleport yaptım evim diye. O kadar. Valla kasmıyor bu sefer, iyi ha. Kasmıyor. Kasmıyor. Neyse şu tarafa doğru gidelim.
Bunlar ne lan? Neyse bakalım. Ha koyun, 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 koyun. Lan. Gel. Kaçma. Öldürdüm. Koyunlar lazım ya. İneklerin derisi lazımdı. Zaten setimi yaptım. Göstereyim şöyle. Bir tane iron, öbürü deri. Neden iron'ını ya da başka şeyini harcamadın diyorsan. Ay onlar ne? Sugar. Sugar cane. Neden harcamadın diyorsanız. Ya gerek duymadım. Bunlar lazım olur mu ki? Alsam mı ki? Ya al işte ya. Şunları da al. Bunlar nasıl çıkmış ki burada? Ben onu anlamadım. Çöl mü burası değil mi? Anlamadım ki. Ne çabuk akşam oldu lan. Daha videoya girdim hemen akşam oldu. Yaratık da çıkmadı nedense. Difficulty mu kapalı lan? Neyse eve gideyim yatayım da sabah öyle yaparım. Bak bu ev de güzelmiş ha. Bakayım. Aynen. Seni alayım mı lan? Al. Difficulty'yi kapatmışım ya. Kötü oldu. Genel video çekmediğim zamanlar difficulty'yi kapatıyorum ya. O yüzdendir. Kapan. Yat. Ha, bu kadar. Acaba o silahlardan birkaç tane yapabilir miyiz ya? Kaç dakika olmuş? 4 dakika olmuş. Aa, yeterince şeyimiz var mı? Şu şeylerden ne yapılabiliyor ki? Ne yapılabiliyor ki? Kaktüs, kaktüs, kaktüs. Oha lan bu nasıl yapılıyor? Ama o şeyi diye biliyorum ben. Arızalı. Arızalı. Kaktüsler bir işe yaramıyor herhalde. Aa, yeşil renk yapılıyordu bundan ama. Öyle hatırlıyorum ben. Bir şey diyebilirim. Bu silah nasıl yapılıyor lan? Gözükmüyor. Bakın o arızalı. Aa, knife yapabiliriz. Ama gerek yok herhalde.
Oğlum şu modlara bak lan. Oha. Ha şey de var. Modları gösterecektim değil mi? Dur bakın şöyle mermi falan var. Sniper şeyim. Size şöyle şu var. Medical kit. Nasıl yapılıyormuş? Yaparım lan. Aman şimdi gerek yok ya. Medical. Paraşüt var. Benim en sevdiğim şey. Hatta yapabiliriz şimdi. Silah da yapabilirim de. Neler gerekiyor? Aha bu ne lan? Ciddi. Bir tane iron. Bunlar nasıl yapılıyor? Kaktüs green. Recep. Al işte. Lapis lazuli ne demek? Bu ne? Bende var kaktüs. Kaktüs. Ne güzel konuşuyorum lan. Kaktüs. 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 Kaktüs neyse. Sıfır. Ya yanlış yere koydum ya. Oğlum ya. Koy. Şunu da koy. Onu da koy. Bunu da koy. Şu 25 tane alacağım yeter. O moda girmek istiyorum aslında. Tövbe tövbe. Ya Rabbim, ben oraya dokunmuyorum ya. Aslında ben o modlara gireceğim de ben şunu anlamadım ya. Kaktüs. Kaktüs green diyor. Bende kaktüs var. Ay buraya neden girdim lan? Ay şey ne değil. Kaktüs, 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 kaktüs. Belki şu sugar'dan da olabiliyordur. Ne bileyim. Ama belki lazım olur. Olmuyor ya. Ya arkadaşlar valla 11 tane kaktüsü bakın. Hatta şöyle yapacağım. Nerede? Flint and Steel nerede? Ya tövbe tövbe. Bir tane flint ver. Bir tane zaten iron'ımız var. Bir tane al işte. Bir tane çakmak yapıyorum. Şuraya alalım bence çakmağı. Bakın. Şuraya yakıyorum. 11 tanesini attım kaktüslerin. Yandılar değil mi? Şöyle şuraya geliyorum. Onu nasıl bulacağız şimdi ya? Buradan bulabilir miyiz? Hayır. Abi ya. Ne ben çok saçma abi. Kaktüs green diyor. Olmuyor. Neyse şuradan şöyle tıklayalım. Recep diyelim. Recep diyelim. Recep. 11 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bakın 11 tane. Al diyorum. Başka bir şey almadı değil mi? Heh. Tamam.
Bir tanesi de koşuyor. Ne yapacak? Neyse o modlara girelim bence. Lan kılıcım nerede? Heh. Gel lan. Ha, difficulty'yi de açacağım da neyse. Açarım ben. Şimdi bakalım. Ben ne yapmak istiyorum biliyor musun? Aslında knife yapabilir miyim? Yapayım mı? Acaba kaç vuruyor? Gösteriyor mudur? Bilmiyorum. Göstermiyor. Item damage 0 diyor. Oğlum nasıl 0 ya? Nasıl 0 ya? Allah Allah. Ay. Ulan biz ne yapalım biliyor musunuz? Bence bir tane paraşüt yapalım. Nasıl yapılıyormuş? 3 tane şey, 3 tane tam. 1 2 3. 1 2 3. Gel crafting'e. Bir tane paraşüt. Yaptık mı? Yaptık. Nasıl deneyeceğiz? Aa, benim fly'ım vardı değil mi? Şuraya gidiyorum. Ay kastı. Şöyle yapıyorum. Paraşütü elimize alıyoruz. Ya da şöyle yapayım ya. Fly var zaten. Şimdi Allah korusun suya doğru gidelim de. Yani ölürüm ölürüm bak. Abi süper ya. Aa, gözükmüyor ama. Bu ne lan? Jump boost. Neden jump boost geldi ki? Aa, öne doğru da gidebiliyor. Oha lan süper. Abi süper ya. İyi ki yapmışım ha. Neyse. Kapat. Abi çok zevkli lan. Oğlum. Kaç 5 tane şeyimiz. At şunu ya. Paraşüt yanımızda kalsın ya. Ne olur ne olmaz. Bir de knife yapalım. Knife zaten yapabiliyorduk diye gördüm. Aynen. Bir tane knife yapalım. Acaba kaç vuracak? Ben gidip deneyeceğim. Merakladım. Merakladım diye meraklandım. Oğlum Türkçemi bozdum. Oğlum hiç yürüyemem ya. Kusura bakmayın arkadaşlar ama. Hadi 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 hadi. Tü tü tü. Oha, tek attı. Oha. Oğlum süper lan. Dur şunları atayım da. Oha lan. Acaba zombilere kaç vuruyordur?
Ha. Ha. Oğlum o zaman düşün. Bir de silah yaparsak kaç vuracak? Uf, abi süpermiş bu mod ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Bakalım bakalım. Ay ne oldu lan? Acaba bomba mı yapsak lan? Bomba mı? Medkit mi yapsak ki? Nasıl yapılıyormuş? Mushroom herhalde o. Mantar ve şey, 2 elma. 3 mantar 2 elma. 3 mantar 2 elma. 3 mantar 2 elma. Burada elmalarım vardı. Ama bir tane elmam var, yapamıyorum o yüzden. Neyse o da başka bir bölüme. Bomba. Aslında bunu yapabiliriz ha. Ama gunpowder'ımı harcamak istemiyorum. Çünkü silahlarda belki vardır ya da mermilerde. Aa, bunu yapabiliriz. Bir de AK-47 yapıyorum. Favoritten çıkartalım. Uyusam mı ki bir. Oğlum AK-47 yapıyorum lan. Şimdi abiniz AK-47 yapacak. Tövbe tövbe. Abiniz ne demek lan, tövbe tövbe. Ben niye bunu alıyorum? İki tane koy. İki tane şundan al. Ha, gunpowder'ları alalım. AK-47 yok. Bir tane yapalım. AK-47. RPG lan bu. AK-47 bu mu? Onu satayım. Bu da onun mermisi mi? Dur, mermisi sınırlı mı sınırsız mı? Ben ona bakacağım. Dur lan, ne oluyor? İyiyim. Oh. Ananı satayım. O mermiyi geri alabiliyor muyum? Gel lan. Ulan ya, mermi alabilirdik. Kaç tane mermi var? Nereden bakıyorum? Nereden bakabiliyorum? Buradan. 30 tane mermi var herhalde. Dur bir tane sıkayım. Aynen. Bir şarjörde 30 tane mermi oluyor. Tamam. Abi süper. Peki bunun mermisini nasıl yapacağız? Ya da mermisini nasıl değiştireceğiz mermisi bittiğinde? Dur lan, ben bunun mermisini yapacağım ha. Taktım kafaya. Buydu değil mi? Yap anasını satayım, boş ver. Ana bunu da yapabiliyorum. Lan amma ne lan? Bunlar ne lan? Oha.
Reload yok mu lan? Lan! Reload yok mu? Vallahi buna verdiğim tüm şeyleri geri alırım ha. Ona göre. Iron bitti lan. Ip ipi ip ip ipi baby baby baby. Ne alacaktım lan ben? Iron alacağım biraz. Şunu da koyacağım. Oğlum süper lan ama silah şimdilik koyacağım. Mermileri de koyacağım. Ne yapabiliriz başka? Bakalım bakalım. <sighs> Tekli falan.
Ben gideceğim. Gideceğim kapıya. He? Tamam.
<coughs> Ay, bir yere kadar gidip geldim de arkadaşlar. Neyse buraya keserim herhalde ya da kesmem bilmiyorum. Çok fazla şey yok zaten. Neyse bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşçakalın.